Isparta Senirkent Ortayazı köyündeyiz. üç yüz on üç metrekare arsa niteliğindeki yerimizdeyiz. Sıfıra da otuz altı elli parsel. Etrafı telle çevrili. İçerisinde üçe yedi konteyner var arkadaşlar. Su basman dökülü. Bahçesi burası arkadaşlar. Kapı girişi burası. Yerimiz burası. Resmi elektrik su aboneleri alınıyor arkadaşlar şu anda. Elektrik suyu mevcut. Tapuya konteyneri işli. Her şey resmi arkadaşlar. Plan proje statik çizili. Bahçesi burası. Konteyner evi burası. İçeriği de göstereyim şöyle arkadaşlar. Hobi bahçesi olarak düşünen müşterilerimize tavsiye edebilirsiniz. Boş konteyner içerisinde şöyle küçük mutfak var arkadaşlar. Buraya ekstra dolap ekletebilirsiniz. W C banyosu mevcut arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.